Dünyanın en, en küçük dut ağacını görüyorsunuz. Evet. Bunu bizim Kazan'daki e, bahçede bulunan duttan Aralık ayında bir parça koparmıştım. Küçük bir dal. E, bu saksıda köklendirmek için ektim bunu. Evet. E, köklenmiş gibi. Bu dutlardan e, sekiz on tane vardı. Hepsini kopardım. Bir tanesi bıraktım denemek için. Bak olacak mı diye. Evet, görüyorsunuz. Ee, normalde Ankara'da Haziran sonu Temmuz'un başında dutlar olmaya, er, ermeye başlar. Zaten şu anda dutlar hemen hemen hiç, hiçbiri aç, açmamışlar, tomurcuklar. Bunu görüyorsunuz. Evet. Şu anda tam yeme şeyinin aşamasında. Evet, ben buna dünyanın en küçük dut ağacı ismini koydum.